Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'a şükür ben de iyiyim. Çok şükür daha iyiyim. Şimdi 3 günde bir video yayınlıyordum biliyorsunuz. Bugün ikinci gün ve benim elimde hazır hiçbir videom yok. En son biliyorsunuz eşimle beraber hastanenin o tarafa tarlaya yürüyüşe gitmiştik. Şimdi ben de böyle kendi kendime kamerayı açayım dedim. Karşısına geçeyim. Aslında planladığım herhangi bir konuşma ya da konu yok. Şu an hatta bu çektiğimi denemek için bakıyorum. Ama eğer hoşuma gitmişse devam edeceğim. Evet, az önce çektiğime denedim, baktım. Yani denemek için çektiğime baktım. İyi dedim, idare eder böyle. Böyle devam etmek istedim. Şu anda burası çok soğuk. Edirne zaten daha önce de söylemiştim. Yani evde merkezi sistem bizim lojmanda ısınma sistemi. Ama nedense işte gündüz daha düşük tuttukları için herhalde akşam daha sıcak oluyor. Ama şu an soğuk ve bu kızımın hırka vardı böyle içi kapşonu, her tarafı içi böyle tüylü, çok güzel sıcak tutuyor. Bu da benim kürküm yani hırka olarak kürküm de bu. <laughs> Böyle işte dedim şöyle oturayım. Oturayım en azından böyle sohbet gibi bir video çekeyim. Aslında sorularda sorduğunuz soru cevap videosu istiyorsanız yapayım demiştim. Orada bir iki soru gelmişti. Onları ayarlayıp çekecektim. Bakın onu da hiç ayarlamadan, bakmadan bu videoyu açmış oldum. Birkaç tane vardı. Ama eğer isterseniz kanalın ön planına zaten getirmiştim o videoyu. Kanala girince ilk görünen video. Şu anda bana abone olmayan, beni yeni gören, kanalımı, bu videomu yeni dinleyen arkadaşlarımız da dışarıdan. Tabii abone olursanız da çok sevinirim. İnşallah. O videomun altına sorularınızı yazabilirsiniz. İsterseniz bunun altına da yazabilirsiniz. İnşallah öyle toplayıp bir soru cevap videosu yapabilirim. Böyle işte yani bugün ne yaptım ben? Bugün aslında ben dışarı çıktım. Onu söyleyeyim. Eşim yatıyordu. Ben önce kalkmıştım. Her gün genelde öyleyim zaten. Ekmeğimiz yoktu. Genelde de eşim alır ama ben çay demleyip kahvaltıyı hazırladım. Ondan sonra dedim gideyim ekmek alınacak nasılsa simit canım istiyor. Simit alayım. Yürüyüş yolunun üstünde işte biliyorsunuz artık izleyenler. Fırınlar orada var. Öyle fırına kadar işte bizim aldığımız fırına kadar yürüdüm. Simitleri aldım geldim. Güzelce kahvaltımızı ettik. Ondan sonra çay faslımız. Müge Anlı da açık tabii ki. Birçok arkadaşım yani genelde ev kadınlarının olduğu gibi televizyon açık ve Müge Anlı açıktı. Tabii ki hiç hoşlanmadığım bir konu var şu an. Biliyorsunuzdur yani fazla açmama gerek yok. Biliyorsunuzdur. Ne konuştukları bile anlaşılmıyor. Öyle bir aile, öyle bir konu var. Her neyse.
İşte o bitti. Çayımız bitti. Kahveyi içmedim daha, yapacağım ama onu sonra. Aslan dışarı çıkmıştı biraz. O da şimdi biraz yürüyeyim dedi. Böyle işte. Bu akşam onun nöbet var. Yürüyüşünü yapacak. Biliyorsunuz bu kısıtlamalar şeyler de var haliyle koronadan dolayı. Aslında esnek çalışmaya geçecek bir sürü mesela 9-5 çalışan memurlar falan, onlar ona göre bir sistem ayarlanmış işte 10'dan 4'e kadar mı öyle bir şey sanırım ama eşiminki nöbet olarak olduğu için işte nöbet sistemi onlar için de kötü. Zaten hani bir gün evde, bir akşam evde, bir akşam nöbette. Gecede olduğu için bayağıdır da köyden geldiğimizden beri hep o şekil. Yani onların bir şey değişmemiş oluyor. Bu arada bugün burada hava normal, gene soğuk işte. Açık ama. O şekil ama Hamzabeyli kapısından işte sınır kapısından orası işte nereydi tam olarak? Her neyse işte yani o taraf kar yağışlıymış. Edirne haberlerinde görüyorum. Eşimin Bulgaristan tarafında çalışan arkadaşı var. O da yine işte resimleri atmıştı. Orası da çok güzel kar yağmış, karlı. Ama Edirne'de şu anda yok. Keşke yağsa. Beni biraz bilenler bilir artık. Ben bir kere sonbaharı çok seviyorum. Hani sonbahar zaten benim mevsimim. Kuru yapraklar, o kuru yapraklara bastığın zaman çıkan hışırtılar, sararmış kuru yapraklar en çok bayıldığım yani şeyde o, mevsimde o. Yağmuru çok seviyorum. Bir de karı seviyorum tabii ki. Kar yağıp şöyle tertemiz, mis gibi her taraf bembeyaz olursa, hem de birazcık hani eskiden beri hep söyler işte, hep duyarız ya eskiler söyler işte mikroplar kırılsın falan. Yani kar da her halükarda güzel ya. İnşallah burada da yağar. Edirne'nin kışları bayağı bir sert geçiyor. Yani burası gerçekten bir gün ben daha önceleri tabii pazara falan gidiyordum. Hep böyle değildim yani. Pazarda bir tane pazarcı abla demişti işte böyle her tarafını sarmış böyle çok soğuk tabii ki. Her yeri atkı, bere, işte eldivenler kat kat böyle giyinmiş sarınmış. Edirne'miz çok güzeldir ama dedi biz yeni geldiğimiz zamanda. Ama işte bir de bu soğuğu olmasa dedi işte ayazı olmasa. Burası böyle maalesef. Benim de iklim olarak yani ben doğma büyüme İstanbul'da olduğumu da zaten birçoğunuz beni tanıyanlar artık biliyor. Doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul'un da biliyorsunuz hani bana göre yani daha ılıman havası, işte bir gün yağıyorsa bir gün açıktır, bir gün biraz rüzgarlıysa bir gün hafiftir, ne bileyim yani böyle çok sert kışı falan böyle nadir, hani sert olduğu kışlar olmuştu. Mesela 87 kışında acayip bir kar yağmıştı 1987'de benim ilk kızım doğduğunda.
O seneydi işte acayip böyle resmen böyle karın içinden tünel yaparak bile geçenler olmuştu. Çok iyi hatırlıyorum. O şekil boşluk yerlere yağmıştı. Yani dediğim gibi işte İstanbul'da hani bazen öyle bazen öyle. Sonra Diyarbakır'a taşındık işte ben 40-45 yaşından sonra diyeyim il değiştirdim. Başka bir şehirde yaşamaya başladım. Ama Diyarbakır 4 yıldı. Ama oranın sıcağı çok fazlaydı. Yani oranın da tamam kışında sorun yok. Kışı gayet güzel. Kar da yağmıştı üstelik biz oradayken de. Ama yazın çok sıcak, aşırı derece sıcak. Fırın gibi yani dışarı çıktığınızda abartısız. Ben sıcağa da gelemiyorum. O da ayrı konu tabii. Çok aşırı sıcağa gelemem, soğuğa gelemem. Ben acayip bir tipim böyle. Dışarı çıktığınızda gerçekten böyle alev alev resmen böyle bir soba yanıyor yani ya da bir fırına falan girersiniz böyle aşırı derece sıcak gelir ya size. Resmen o şekil. O yüzden yani orada yazları çok zordu. Yani ben 2 sene kaldım. Eşim 2 sene yalnız bekar kaldı. En küçük kızım liseyi bitirsin diye biz öyle kaldık. 2014'te ben evimi her zaman söylüyorum işte kendi evimden senelerdir oturduğum, çok sevdiğim yani orası bizim evimizdi işte biliyorsunuz daha önce bir kiracı meselesi olan videom var. Bilmeyenler için açıklama diyeydi galiba başlığı. Gördünüz ne kadar üzüldüğümü yani 99'dan biz o evi aldık işte 2 senede müteahhit bitirmedi falan derken işte malum müteahhitlerdendi. Öyle 2 sene durduk. Sonunda işte biz tamamlayıp oturduk. Yani birçok şeyini onun yaptığı şeyleri yapmadık. Mesela en basiti o zamanlar Marley vardı biliyorsunuz. Marley denirdi. O döşeniyordu. Biz onu istemedik. İşte elimizden geldiğince parke döşettik. İşte onun koyduğu muslukları, lavaboları, işte yok klozetini ne bileyim yani her şey böyle elimizden geldiğince kapılar, camlar sonra pimapen oldu zaten onunkiler yine çıktı. Yani elimizden geldiğince böyle birçok şeyini kendimiz yaptırdık. 99'da oturmuştuk. Tam depremden bir hafta önceydi. Laf lafı açıyor. Ben de sanki arkamdan atlı kovalıyor gibi biraz hızlı mı konuşuyorum bilmiyorum ama şu anda iyiyim çok şükür. Aslan da dışarıdayken rahatça konuşabilirim. Sanırım bunu yayınlayacağım. 99'da ben çalışıyordum o dönemler. İşten çıktım. Ağustos'un 10'unda işten çıktım. 17'sinde 17 Ağustos deprem oldu işte 99'da. Tam bir hafta sonra deprem oldu.
Hep söylüyorum, 5. kattaydım 3 çocukla. Eşim gece nöbetteydi. Elektrik zaten yok. Uyandık ki ev böyle gidip geliyor, resmen böyle gitti geldi ev. Ve biz evi yaptırıp daireyi tamamlayıp oturduk ama merdiven demirleri, korkuluk demirleri yoktu. 5. kattayım dediğim gibi, ışık da yok. Yani o anları hatırlayınca böyle çok üzülüyorum. İşte mum buldum, bir çakmağımı buldum, mumu yaktım. Yani çocuğun biri kucağımda, ikisi yanımda, böyle 5. kattan aşağıya indik ama nasıl indik hiç unutamam. Çünkü böyle artçılarda devam ediyordu. Çok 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 korktum yani, gerçekten çok korktum. Bak kafam dağıldı gitti şu an. Neyse, kapatmadan toparlayayım. Ne anlatıyordum? Ha, 99'dan işte. 99'dan Nisan ayı mıydı işte. 99'dan 2014'e kadar o evimde oturdum. Sonra işte kaçıncı kiracı oldu? Kiracı biliyorsunuz, en son kiracı kaçtı gitti. 8 ay, yani yaklaşık 10 aylık diyebiliriz. Çünkü banyoyu falan tadilat ettirdik. O dedi ki işte biz dedik sen yaptır kiradan kesersin, yaptıramam dedi. Onu da cepten yaptırdık. Onun üstüne gittiği için yani bir 10, yani en az 10 bin lira bize takıp gitti. Allah'ından bulsun. Yani mahkemeye de verdik. Mahkeme işte koronadan dolayı ileri atıldı falan filan. Hala öyle duruyor yani, hiçbir sonuç yok merak edenleriniz varsa. Şu anda yeni kiracı var. Emlakçıdan kirayı verdik. Biz ilgilenmiyoruz. Sadece emlakçı alıyor kirasını. Bizim hesaba yatırıyor. Çok şükür şu anda öyle bir problem yok. Tabii o çıktıktan sonra badana boya yapıldı. 2000 lira da öyle gitti. Yani her neyse. Ay pardon. Sonra ne diyecektim işte. 2014'te oradan taşındık işte. Ben 2 sene durdum dediğim gibi işte. 2016'da da Edirne'ye gelmiştik. Tam 4 yıl bitti artık burada da. Burası 7 yıl. Burada çalışma süresi 7 yıl. 3 yıl kaldı. Allah'ın izniyle lojmanda da, lojman 5 yıl olduğu için biz 1 yıl dışarıda oturduğumuz için lojman da 5 yıllık. Denk gelmiyor. Şimdi lojmanın süresi bittikten sonra bir senemiz daha kalıyor. Bakacağız artık o zamana ne yapacağız? Nasıl olacak? Allah büyüktür. Böyle işte. Nereden nereye geldim? Yani buranın dediğim gibi kışları sert, soğuk. Zaten ben fazla çıkamam. Yani böyle birazcık hani havalar iyiyken işte çıktığım öyle. Çünkü ben şöyle bir şey oldu daha doğrusu.
Yani ben hastalandıktan sonra, yani bu kanser olayından sonra benim bağışıklık sistemimde bir şey oldu sanki, toparlayamadım. Yani iyiyim çok şükür, Allah'a bin şükür. Şükürler olsun, elhamdülillah iyiyim, bugünüme de şükürler olsun. Ama yani böyle bağışıklığım çok zayıf herhalde, çok çabuk hasta oluyorum. O kadar da böyle işte pekmezdi, baldı, ne bileyim yararlı et, süt neyse işte yemeye çalışsam da yani eskisi gibi değilim. Eskiden yani ne bileyim bu kadar dayanıksız değildim. Öyle işte yani elimden geldiğince böyle iyi havalarda falan çıkarsam işte o şekil böyle evden konuşuruz, sohbet ederiz. Ben şimdi bu video çok çok da uzun olmasın diye birazdan kapatayım en iyisi. Bunu böyle hoşuma gitti. Yani bu şekil tripoda koyduğum için böyle gayet güzel oldu. Eskiden o A101'den almıştım sanırım, küçük ahtapot tripod mu diyeyim, yani küçük bir tane var ya, ondan vardı. Onun da zaten telefonu tutacak yerindeydi sanırım, bir sorun oldu işte, durmuyor. Telefon hemen düşüyor falan. O yüzden öyle sorun vardı. Çok şükür eşim bu tripodu aldıktan sonra işte yemek, hangi yemekti işte yaptığında da rahat kullanmıştım. Sanırım sulu köfteydi. Böyle de karşımda hoşuma gitti şimdi bu şekilde. Bu şekilde ben böyle çekerim yani. Bundan sonra sohbet ederim. Böyle bir şeyler konuşurum. Veya soru cevap dediğim gibi sorularınız gelirse onlara ister bu videonun altına, ister o soru cevap sorularınız varsa dediğim videonun altına bırakabilirsiniz. Ben de öyle bir video çekerim inşallah. Yani tabii ki şu da var, hani bilmiyorum yani benim neyimi merak edeceksiniz zaten, olan bu işte. Yaşım belli. Ev kadınıyım işte, ev hanımıyım belli. Neredeyiz hepsi tamam ama bu arada kendi kendime yine şey yapıyorum. Belki sizin vardır sorularınız. Yani soracak neyiniz var <laughs> demeye getiriyorum. Ay ben bir acayibim vallahi. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma ilk kez rastlamış, şu anda beni seyreden arkadaşlarım. Yani şu an kameraya bakıyorum, size bakmış oluyorum haliyle. Yani kanalımda kalırsanız, abone olur bana destek verirseniz, inşallah yani beğenilerinizi esirgemezseniz, izlerseniz çok sevinirim. Sizlerle de tanışmak isterim. Yorumlarınızı da bırakırsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar olsun. İnşallah tekrar yeni bir videoda Allah nasip ederse görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.